Arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz gibi eşeğe ulaşıldı diyor. Bir anda oyuna girdim, böyle bir şey verdi. Ee, videoyu zaten alelacele çekiyorum. Galiba bunu çektikten bir iki gün sonra falan atarım. Hemen şöyle al demek istiyorum ve Sünger Bob El Primo'muz hayırlı olsun. Bu arkadaşlar etkinlik bittikten sonra inşallah kendi kulübümüzü yayında açmayı düşünüyorum. Devam dedim. O zaman gelelim abi, şöyle El Primo'yu bir almak istiyorum. Mükemmel bir kostüm ya. Nerede o El Primo? Dur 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 dur. Abi mükemmel. Gerçekten çok sağlam kostüm. Gelin bir deneyelim şunu. Bu arada arkadaşlar eğer ki bu videoya güzel bir like sayısı gelirse şuradaki gelen tekliflerden, kostümlerden birini alacağım. Ee, zaten her gün iki tane kostüm geliyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda buraya gelen iki tane kostümden falan birisini alırız. Şimdi acaba ne girsek ne girsek? Ee, savaş topu olmaz abi. Gidelim bir hesaplaşma girelim en iyisi. Evet, oyun başlıyor. Bakalım ne kadar güzel bir kostüm. yüz doksan dokuza yüz doksan dokuz taşa verilen ikinci bir kostümümüz arkadaşlar. Emojisi gerçekten çok güzel. Atışları da mükemmel. Ya her her anlamda güzel. Bu arada bunun avatarı var mıydı görmedim. Ya hatırlamıyorum. Varsa da bir bakarız. Yani olması lazım. yüz doksan dokuz. Bir de etkinlik de geldi. Ya büyük ihtimalle sonradan falan herkese verilir zaten avatarı. Çünkü öncekinde de öyle olmuştu. Buzz'ın avatarı sonradan verilmişti herkese. Ya daha oyunda falan vardı ama sonradan verildi herkese. Bu arada öldüm. <laughs> Neyse bir el daha oynayalım bari. Arkadaşlar ben bu videoyu önceki videoda atılan, yani bu ücretsiz link verdiğim, on tane link verdiğim videoyu çektiğim gün, yani ayın yirmi ikisinde pazar günü çekiyorum bu videoyu. Pazar akşamı saat sekizde çekiyorum. Bir anda bir oyuna gireyim, gireyim dedim. Ya hesabıma gireyim dedim. Bir baktım El Primo kostümü tamamlanmış etkinlik. Ben de videosunu çekeyim bunu dedim arkadaşlar. Bu video özel sizlere bir çekiliş de yapmak istiyorum açıkçası. O çekilişe de katılmak için e, aşağıya yazarsınız şeylerinizi. Birazdan o çekiliş için e, şey yapacağım. Yani nasıl katılacağınızı göstereceğim. Büyük ihtimal bu video ayın yirmi dördünde yayınlanmıştır. Ama ben bu videoyu iki gün önce çektim arkadaşlar. Büyük ihtimal <clears throat> ayın yirmi dördünde falan yayınlamışımdır bu videoyu. Ve e, bugün de büyük ihtimal işte videonun yayınlandığı tarihte açıklamışızdır. O önceki pin çekilişi vardı ya. Onu açıklamışımdır. Bu arada tamam, güzel gitti Buzz. Ama Buzz gelme bana. Dur. Abi o Buzz beni öldürebilir mi? Öldürebilir ya. Sıkıntı bir tık. Gel buraya. Oğlum kaçmasana. Kaçma oğlum, kaçma, buraya gel. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar e, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şu Supercell kreatörlüğe alınmış mıyımdır? Şu anlık bir bilgim yok. Ayın yirmi ikisinde konuşuyorum.
Bu konu hakkında şu an bir bilgim yok bu videoyu çekerken. Belki de e, bu videoyu attığım günün haberi gelmiştir <laughs> alındığıma dair. İnşallah başvurum kabul edilir. İnşallah reddedilmez. Öyle diyelim. Şimdi Shelly'cim, aksesuar bastın, hiçbir şey fark etmedi. Kankam biliyorsun değil mi? Onu at, yine bir şey fark etmez ki bana. Gel öldür. Gel, bir şey olmaz. Öldüremezsin zaten. Abi ben çok kötü kaçtım ama. Çok kötü kaçtım. Neyse ikinci oldum Allah'tan. Bir bakalım kaçıncı olmuşuz. Üçüncü olmuşuz. Arkadaşlar bir el daha oynayalım ya. Şöyle şunu da açalım. Ender çıktı. Ya bir el daha oynayalım. Ben bununla zaten şeyimi alamadım. Gerçekten mükemmel kostüm abi. Harbi sağlam kostüm. Ben El Primo'yu falan yedi yüz elliye kasmayı kasabilirim yani. Bu arada sizler bu etkinliği tamamlayabildiniz mi? Kulübünüz nasıldı? Bir yorumlara yazın bakalım. Bence hepiniz tamamlanmışız, tamamlamışsınızdır arkadaşlar. Böyle kulübünüzün toplam kupası altı yüz bin, yedi yüz bin bile olsa tamamlamışsınızdır diye düşünüyorum. Peki bazılarınız aranızda kupayla ne alakası var falan diyebilir. E, haklısınız ama arkadaşlar bu e, bazen kötü oyuncular da etkinlikte o kulüpte falan olduğu zaman tamamlana, tamamlanamayabiliyor etkinlik. Onu da söylemek istedim. Şu etkinlik on gün falan sonra bitiyor. Yani siz video izlerken büyük ihtimal sekiz dokuz gün sonradır falan ama bir bakalım, bu etkinlik bittikten sonra ben yayında bir kulüp açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle gerçekten güzel sağlam bir milyon kupanın üstü bir kulüp açmayı düşünüyorum. Ee, bir iki sezona da zaten Brawl Talk'ta yeni bir güncelleme gelir. Büyük ihtimal büyük bir ortaklık daha gelir. O zaman da onu görürüz. Sizlerle birlikte tamamlarız umarım. O B mi bu arada? Evet B'ymiş bu arada. Onun atışları niye öyle anlamadım. Dur. Bak şimdi izleyin Doge. Of <laughs> çok güzel Doge. Hop anam. Yedim yanlışlıkla. Bu arada onu atarsa bayağı canım gider. Tamam gitti. Şurayı bir kıralım. Ee, şurada biri vardı diye hatırlıyorum sanki. Burada biri var bu arada. Yo, biri yokmuş. Tamam. Şimdi sen de. Sen diyeceğim. Ya öleceksin buraya gelip ya da ölmeyeceksin. Bu arada Emirhan'mış. Emirhan git YouTube'a Beratizm yaz. Büyük ihtimal benim olduğuma şaşırır şimdi. Belki e, video izliyor da video izliyorsa da bu arada selamlarımı söyleyeyim, konuşamadım. Belki izliyordur videoyu, aratmıştır Beratizm diye belki. Neyse çok boş yaptık. Emirhan gel artık da öldüreyim seni. Gel la artık buraya. Gel ultiyi at sen. Sen o ultiyi atsana bir. Heh, at o ultiyi. Mükemmelsin Emirhan'cığım. Emirhan mükemmelsin koç ama dur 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 dur. Şimdi bu Emirhan bir yerden bir yerden gelecek. Bak şuradan gelecek. Şurada şu an. Yok orada değil.
Emirhan. Yapma oğlum. Bak gözün öyle kalacak Emirhan. Emirhan. Ya bir şuna bir vur da akıllansın şu ya. Bir şuna bir vur. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Bak beni donduracak şimdi. Dondur abi. Oo çok güzel abi. Tamam, birinci olduk. Şimdi video büyük ihtimal dört beş dakika falan olmuştur arkadaşlar. Ben de sizlere bu video özel çekilişimle bir sunayım. Ee, eğer ki bu videoda kreatöre falan alındıysam kreatörlüğe, sizlere arkadaşlar bir kreatörlüğe özel yine bu pinlerden falan vermek istiyorum veya bir kostüm çekilişi de olabilir. Ya herhangi bir pinin, aynen büyük ihtimal arkadaşlar bir pinin çekilişini yaparız. O ekranda şu an gördüğünüz beş tane pinin e, çekilişini yaparız. Ama eğer olamazsam orasını bilemem arkadaşlar. O zaman çekiliş iptal olur. Haberiniz olsun. Ben bunu şimdiden söyleyeyim çünkü e, bana sonra falan gelirsiniz abi çekiliş yapmadım falan ben kazandım falan falan filan dersiniz, olmaz yani. Ben bunu zaten abi yirmi falan yaparım. Bu e, El Primo'yu oynarım. Gayet güzel, hoşuma gitti. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız.